Bir sabah uyanıyorsun ve elinin sana ait olmadığını fark ediyorsun. Ama asıl korkutucu olan bu değil. Korkutucu olan bir süre sonra bunun seni rahatsız etmemesi. Shinichi'nin hikayesi bir canavarla savaşın değil, insanlığın yavaş yavaş çözülüşünün hikayesidir. Çünkü insan acıya alıştığında değil, acıya tepki vermeyi bıraktığında değişir. Kalbin hala atar ama bir ölüm karşısında gözlerin artık kaçmaz. Bir zamanlar seni sarsan şeyler şimdi sadece birer veri olur. Ve kendine şu soruyu sormaya başlarsın. Eğer hissedemiyorsam yaşıyor muyum? Yoksa sadece işleyen bir sistem miyim? Shinichi canavarlaşmadı. Belki de asıl trajedi buydu. O insan kalmaya çalıştı. Ama insan olmanın ne demek olduğunu kaybederken öğrendi. Çünkü bazen düşman dışarıdan gelmez. Bazen insan kendi içindeki sessiz soğukluğa yenilir.